Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte evlerimi puanlayacağız. İçlerini falan gezeceğiz. Her neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım. Kaç gün, 2 gündür falan video atamadım. Ay masa. Şimdi fasulye evi aldık. Şu az önce kullandığım evin adı ne? Bende var ya. Nerede? Nerede? Neredesin? Yok herhalde. Ben şunu diyorum bakın. Tam bunun ismi havuç ev olsun. Bu fasulye evi herhalde YouTube'a başladığımdan beri kullanıyordum. Sonra Paskalya gelince tabii ki de onu aldım. Aa, bu ev çok boş. Tek odam var. Üst kata da bakayım bari, boşa gitmesin değil mi? <laughs> Şimdi üst katta boş, onu gördüm. Yani gerçekten rezil oldum. Size rezil oldum. En son düzenliyordum. Sonra Paskalya gelmiş sanırım. Bu eve puanım 5. Neden? Çünkü boştu. Arkadaşlar bu evi yaptığım zamanı hatırlıyorum. Bunu birkaç gün önce yapmıştım, 2 saat içinde. Burası bir okul arkadaşlar. İçerik benim herhalde. Burada dolaplar var arkadaşlar böyle. Burada sınıf var. Yani burada role play... Ay dilim sürtüldü. Role play yaparız diye düşündüm. Burada da öğretmenler odası var. Şöyle kupa var. Koltuk. Böyle konuşacakları masa var. Bura müdürün odası. Burası Halime ablanın bize yemek sattığı yer. Burada Halime abla çalışıyor. Şurada da oturup yemek yiyoruz. Burada da bilim odası var. İşte burada da dolaplar var arkadaşlar. İçerik benim diye düşünüyorum. Çünkü yapan kimseyi görmedim. Ben bunu çok büyük yapmışım. Düzelteyim mi onu bir dakika? Hayır, ne yaptım ben? Düzelt, düzelt. Evet, geldim. Arkadaşlar benim bu eve puanım kaç olsun? 7 olsun. Çünkü bazı yerler boş kaldı ve gereksiz yani. Bilim odasını tam yapamadığım için. Şu an kullandığım evi puanlayacağız. 10'da 10 veririm ben buna bu arada.
Sayın bakalım, yani ben sayacağım ama onda 10 kaç tane yapacağım? Bir 3 tane ya da 4 tane 5 tane vardır umarım. Burayı özenerek yaptım. Cidden çok seviyorum bu tarafı. Burayı dur bak. Burayı tam olarak özenle yaptım. Burayı sallamasyon gibi oldu ama emek verdim. <laughs> Burada sallamasyon gibi bir şey. Bura benim odam. Yani hep görüyorsun zaten benim odamı. Böyle burada videolar işte oturma yeri. Burada zaten hep kalkıp gidiyorum yataktan. Burada oturup sizlerle sohbet ederiz belki. Hani bir kişi olursa sevinirim. Çünkü bir kişilik yer var. Ay. O eşyalar tekrardan var mı? Alacağım yoksa derken. Yok. Bu arada sesler geliyorsa üst komşudan geliyor. Burayı da bak ben ben tuvaletimde Hello Kitty kullanıyorsam bağımlıyım demektir. Zaten her tuvaletimde kullanıyorum bunu. Burada annem işte şarkı açar. Bak burada annem şarkı açar diye burayı sallamasyon yaptım. Aa, Derin geldi. Sorun ne? Ne oldu? Ağlıyor. Niye ağlıyor? Sorun ne? Bekliyorum. Hiç diyor. Bari petime yazayım. Ev puanlıyoruz yazayım. Sonra yazayım bir de video oyunu diyeyim de. Ev puanlıyoruz. Hep ı falan geçmediğini unutuyorum ya. Ev puanlıyoruz. Video oyunu. Sanırım Derin'in ay kaydediyor. Derinin sanırım ikinci videoya çıkması. Şimdi ben onunla biraz konuşayım diyeceğim de bence kısa sürer. Ne yapıyorum? Şimdi şey yazacağım. Üst katı gidemiyoruz. Sen katılabilir miyim? Evet. Evet tabii. Tabii ki. Neden olmasın? Bura anne baba odası yazayım. Anne. Ay, niye baba yazdım ben? Baba. Ay, baba. Oda.
Anne ve babamın yatağında zıpladı. Yani tam olmadı ama. Teşekkür ederim. 7 verdi. Alt kata kat da yazamıyorum ya. 8 verdi bu sefer. Onu bekleyeyim. Oh, gittim yanlışlıkla. Geldi o da zaten. Buraya geldik. Bak şurası hep açılıyor. Bunu bilen var mı acaba? Niye burası hep açılıyor? Bu sinirimi bozuyor. Burada falan fotoğraf çekmeye çalışıyorum. Kaldıracağım yoksa. Derin her oyunda su gördüğünde oyunda mayosunu giyip suya atlaması şaka mı yalnız? Hani tatlılığı bir şaka. Yani kendisi de şaka. Her su gördüğünde atlıyor içine. Burada dinleniyorsunuz. Fotoğraf çekiyor, dur. Yani girmeyelim içine. Bekliyoruz. Çekti mi? Çekti. Beğenelim. İlk beğeni bizden. Bu eve arkadaşlar puanım 10. Çünkü yani bu evi ben çok sevdim. Uzun zamandır da kullanıyorum yani. Dur derini de alak. Derin ben aldığımda çıktı. Geldik. Dediğim gibi bu eve puanım 10. Dediğim gibi bu eve puanım 10. Şu anda kullanıyorum ve en sevdiğim ev oldu şu ana kadar. Yani bunun içi sanırsam boş ya da dolu. Çünkü ben buna bayağı bir girmedim ve eski zaten. Bu arada 800 olmamıza bir az kaldı yani. En az 16 abone falan kaldı. Olabiliriz inşallah. Amin. Amin.
<laughs> Amin. Amin.
Şuraya amin diyen kızı koyacağım. Bu ev muhtemelen dolu. Çünkü eski ve renkli. O boşmuş kız. <laughs> Benim anneme dönüş şeklim yani. Şuraya bakın, bari birkaç eşya olmalı. Hayır. Niye bu kadar boş? Aa, doluymuş kız. Bak anneme dönüşüyorum.
Aa, burayı hatırlıyorum. Yılbaşında yapmıştım. Duygulandım, yazamadım ama. Ben bu emojiyi atıyorsam bilin ki sevinmişimdir ya da teşekkür ediyorumdur. Ya da çok güzel diyorumdur yani. Aa, ne yapıyorsun? Yuuu! Bir çocuğum olsaydı adını Derin koyardım. Ya da başka bir takipçimin ismini koyardım. Eğer o yıllarda denk gelirsek size hatırlarsam birkaçınızı çocuğuma isimleri vereyim mi? Ama tabii ben evlenmeyi düşünmüyorum. Ya bu konu ne alaka şu an? Bu konuya nasıl geldik? Ben açtım değil mi? Tabii burada başka kimse yok. 10'da 10 verdi. Ya teşekkür ederim. Mahma. Ay. Şimdi arkadaşlar bana da bu evin gel gidiyoruz. Bu ev arkadaşlar kaç puan biliyor musunuz bence? İç yarısı boş olduğu için bence 5. Neden? Çünkü içi boş. Yani açıkçası ben pek beğenmiyorum. Bu evi hatırlıyorsunuz, birkaç gün önce video çekmiştim yani. Bakayım. Tanımıyorum. Gel arkadaşımla tanış. Arkadaşım. Dur. Merhaba. Benim samimileşmek. Bekleyin, geliyorum. Evet, tabii ki videoyu yarıda bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. Burayı hatırlıyorsunuz zaten. Gezmeme bence gerek yok. Ben hızlandırayım en iyisi. Bekleyeyim bari yani onların gelmesini. Geldiler. Şükürler olsun. 10'da 10. Ya teşekkür ederim. O zaman şu eve geçiyoruz. Adını söylemeyeyim, telif yer sonra. Şimdi gelin. Teşekkürler. Yani bu evi birkaç gün kullandım. O da sıfır yaşım varken ilk geldiği gün. Burada oturuyorsunuz arkadaşlar. Burada kaydediyor. Kaydetmiyor diye çok korkuyorum ya. Sonra emeklerim boşa gidiyor var ya.
Hatırlıyor musunuz? Burada fotoğrafım vardı. Ay. Sen niye bayıldın kız? Bak anneme dönüşüyor. Annem. Ben gitmeliyim. Aa, hoşça kal. Sorun değil. Hoşça kal. Ödev mi? Aa doğru. Bizde de kitap var ya. Bize kitap verdiler. 200 liraya aldık. Gitti. Derinin arkadaşıyla tek başımıza kaldık. Derinin arkadaşının ismini söyleyemem. Sonra linçlersiniz yine beni. Çünkü Twice'dan mı? Twice mı diye okunuyordu o grup. Neyse o Twice mıdır nedir o gruptan bir kız ismiydi. Beğendi. Teşekkürler dur. Ay anne saçmaladım iyice. Teşekkürler. Onda on. Teşekkürler. Teşekkürler. O zaman atlayalım. Atladım, bismillahirrahmanirrahim. Woohoo! Evet öyle yaptım. Bura annem ve babamın odası. Arkadaşım olmak istemiyor. Evet. Burası bence iyi bir tuvalet oldu. Burasını kuzenim için yaptım. Bir yer doluysa diğer tarafa girsinler. Aslında kuzenim için yapmıştım. Kuzenim hayran, Kuromi hayranı. Ben de Hello Kitty hayranıyım. Hayranıyım. Odamın her yerinde resim dolu ya. Derinin arkadaşı telefona bakıyor. Şimdi beni linçleyeceksiniz ama Fly mıdır? Flemedir? Flemedir mi? Yani her neyse onu desteklediğim videoda çekmiştim. Geri boşaltmayı unutmuşum. Yani unutuyorum, ben de B12 vardı sanırım. Yeni Derin arkadaşı neden gezmiyor? Ne? Aa, ben diğerine puan vermedim. Ben ona 7 veriyorum. Bu bizim kendi evimizi yaptım. Aslında annemle babamın odası öyle değil. Bizim ev kaç oda? 1, 2, 3. 3 artı 1 arkadaşlar. Bir salon var, 3 oda var. Mesela şu an odamdayım.
Yani gittim. Solunda ayakta durdum böylece. Onu yapayım diye. Burada kullanılmayan bir masa var. Niye var anne? Niye aldım bunu? Buraya sallamasyon yaptım. Bura benim odam. Çalışma masamı güzel yaptım bence. Aslında beyaz. Burada raflar var. Raflar diktireceğim. Tam oraya. Baktım az önce oraya. Benim odamda nedense buzdolabı var. Neden? <laughs> Burada yatağın başucunda kitaplar falan var. Burada da resimlerim asılı. Evet, daha doğrusu Blackpink şeyleri asılı. Ben size K-pop hayran değilim demiştim ya, <laughs> yalan da aslında. Ben aslında bayağıdır takip ediyorum onları. Yalan da sayılmaz. Arkadaşı çıkmış. Yani yalan da sayılmaz. Bu eve 10 veriyorum. Yani kendi evimize. Hayır. Ben bir dizi yapacaktım. Bir PKX'de dizisi diye. Ya şey oldu. Ama hiç vaktim olmadı ki. Biz sürekli role play yapıyoruz. Oy. Yani apaçık belli oldu ya. Neyse bu eve de puanım 10. Dediğim gibi 10. Şu ev. Ben yanlışlıkla çıkıyorum bu arada. Nasıl? Bu ev Hello Kitty değil miydi? Ben buna Hello Kitty yaptığıma eminim ya. AVM yapmıştım en son. Bura nere? Tuvalet. Unutmuşum bayağı. Role play yapılır burada. Bak buraya hatırladım. Çocuk alanı burası. O yüzden ağaç falan koymuş duvara. Burada Burger King falan oluyor ya. McDonald's falan. Burada da yemek yapıyorlar işte. Burada da oturma yerleri var. Bakın yılbaşında yapmışım buraya. Nasıl hatırlayayım böyle? Burada yatak satın alıyorsunuz. Burada da Migros var. Migros size iyi gelecek. Ben Burada da kasa var. Ben robotumla buraya bir kasiyer yaparım. Tamam. Bu eve 9 vereyim ya da 8 vereyim. 8,5 olsun. 8,5. Şimdi en anılarım olduğu eve gidiyoruz. Bu eve direkt 10 veriyorum çünkü neden anılarım dolu. Fotoğraf bulursam koyarım ama muhtemelen koyamayacağım. Şu an gerçekten çok yorgunum ve direkt videoyu düzenleyip atacağım YouTube'a. Bura kimin odası? Benim odam mıydı? Hala hatırlamıyorum. Aa, gördünüz mü? Moonlight çevrim içi. Burası mutfak. Ya bak şunu TikTok'ta görmüştüm, tamam mı? Ama eşyam kalmamıştı. Ne kadar üzücü bir durum. Bura kimin odası? Ha, annemle babamın odası. Şimdi hatırladım ya ben. Ben şimdi hatırladım. Gezerken bir de ben size bir şey sormak istiyorum. Bilen varsa Luka paketi ne zaman gelir acaba? Gerçekten. Gözlük için, terlik için, kıyafet için istiyorum. Saç için de istiyorum. Her şey için istiyorum. Burası tuvalette. Ne kadar zekam var ya. Görüyor musunuz? Evde sinema var. Ne kadar zekamı kullanmışım ha. Genellikle bunu çok kişi de yapıyor. Özenmişim herhalde. Ama o sinema kaç mesela 2023'ten beri duruyor. Dediğim gibi bu ev 10 10 veriyorum direkten. Yani bu videoda kaç tane oldu ben sayamadım. <laughs> 10 10 veriyorum. Gerçekten anılarım doluydu içinde. Mesela oyunu bırakan kuzenlerim, kuzenimle bu evde kovalamacı oynamıştık. Yani çok anım var. Yani fotoğrafım da var. Bu evin önünde mesela. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Sizi ben çok seviyorum. Siz seviliyorsunuz. Öbür videoda görüşürüz. Hoşça kalın.